Son altı ayda beş yüz seksen yedi zararlı içeriğe erişim engeli getirilmesini sağladık. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, son altı aylık dönemde internet siteleri ve sosyal medyada çocukları olumsuz yönde etkileyebilecek beş yüz seksen yedi zararlı içeriğe erişimin engellenmesini sağladıklarını açıkladı. Bakan Selçuk, çocukları çevrim içi mecraları, dijital oyunlar ve sosyal medya üzerinden maruz kalabilecekleri tehlikelere karşı korumak amacıyla bakanlık bünyesinde oluşturulan Sosyal Medya Çalışma Grubu'nun yürüttüğü çalışmalar hakkında bilgi verdi. Sosyal Medya Çalışma Grubu uzmanlarınca internette çocukların gelişimini olumsuz yönde etkileyebilecek ihmal, istismar, müstehcenlik ve şiddet içeren oyun, uygulama ve içeriklere yönelik sıkı bir takip mekanizması yürütüldüğünü anlatan Selçuk şunları kaydetti. Pedagog ve psikologların yer aldığı uzmanlarımız, internette, sosyal medyada çocukları aile yapısını tehdit edebilecek paylaşımlara karşı inceliyor. İhmal ve istismar içeriği tespit edilen oyunlar, sosyal medya içerikleri ve internet sitelerine yönelik yasal işlemlerin başlatılması için anında girişimde bulunuyoruz. Sosyal medya çalışma grubumuz önemli bir görevi ifa ediyor. Sadece son altı aylık dönemde internet siteleri ve sosyal medyada çocukları olumsuz yönde etkileyebilecek beş yüz seksen yedi zararlı içeriğe karşı girişimde bulunduk. Bugüne kadar inceleyerek erişimin engellenmesini sağladığımız zararlı içerik sayısı da yedi yüz kırk beşe ulaştı. Girişimlerimiz sonucunda bu içeriklere erişimin engellenmesi kararların alınması sağlandı. Bu mücadelede ailelerimize de büyük görev düşüyor. Bakan Selçuk, özellikle ihmal ve istismar gibi suçların tespit edilmesi durumunda da savcılıklar nezdinde girişimler yapıldığını vurguladı. Çocukların internetteki dijital tehlikelere karşı korunmasında ailelere de büyük sorumluluklar düştüğüne işaret eden Selçuk, sözlerini şöyle sürdürdü. Çocuklarımızı internetteki dijital tehlikelerden korumak için sosyal medya çalışma grubumuz aracılığıyla çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. Bu birimin daha etkin bir yapıya kavuşması, kapasitesinin artırılmasıyla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Çocukların korunması için verdiğimiz bu mücadelede ailelerimize de büyük görev düşüyor. Çocukların kişisel bilgilerini, özel yaşamına ait fotoğraf ve videoları paylaşırken hassasiyet gösterilmesini rica ediyoruz. YouTuber anneye karşı girişim. Bakanlık Sosyal Medya Çalışma Grubu'nun bugüne kadar girişimde bulunduğu zararlı içerikler arasında çocukların kendilerine zarar vermesini teşvik eden ve kamuoyunda da tartışma konusu olan Mavi Balina, Momo, Mariam gibi oyunlar bulunuyor. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlar Daire Başkanlığı ile işbirliği içerisinde yürütülen çalışmalarda son dönemde genel ahlaka aykırı ifadelerin yer aldığı YouTube üzerinden yayınlanan bir masala da erişimin engellenmesi sağlandı. Ayrıca Netflix tarafından yayımlanan çocuk animasyon çizgi dizisinde çocukların fiziksel, zihinsel veya ahlaki gelişimine zarar verebilecek sahnenin yer alması sebebiyle RTÜK nezdinde girişimde bulunuldu.
İnternet siteleri ve dijital oyunların yanı sıra sosyal medyada çocukların ihmal ve istismarına sebebiyet veren içeriklere karşı da mücadele eden uzmanlar, YouTuber bir annenin çocuğuna hakaret ettiği videoyu bu platformda paylaştığını da saptadı. Bunun üzerine çocukla ilgili danışmanlık tedbiri uygulanmasına karar verildi. Sosyal medya hesabından pedofili içerikli paylaşımlarda bulunan bir şahıs emniyete bildirilirken, sosyal medyada bir çocuğa sigara içirildiğine yönelik görüntülerin paylaşılması da emniyet birimlerine ihbar edildi.